Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. S- Video dışındayken, yani kayıt dışındayken birkaç gelişmeler oldu. Biz bir tane normal lavakka çaldık. Yani aldık. Bir tane de Graipuss Medussi aldık. Görmüş olduğunuz gibi. Burada endeksime de geldi. Salih, sence şanslı mıydık?
Şanslıydık Mustafa. Hele ki
Seste biraz problem olabilir arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Şimdi öyle çalmak için oyuna girmiştik biz de.
Ballerina cappuccina.
Şimdi çalacağız. Yanımdaki adam... Bu arada ben onuncu rebirth attım arkadaşlar. Ve body swap'ı aldım. Bunun taktiğini yapıyoruz sabahtan beri.
Burbaloni lulilolo.
Size de göstermiştik hatta. Adamla şöyle değiştim.
Tralalelo tralala.
Sen adamı dondursana Salih. Hemen şöyle çalalım. Ah, vurdu.
Ya neden vuruyor bu ne ya? Of.
Sana ben onu çaldırır mıyım? Ben çalacağım bunu. Ya ben onu sana çaldırmam. Ben de soru yazarım ama onu sana çaldırmam. Hemen şöyle sıfırlayalım. Ya kendi olmayan malını vurdu arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tam çalıyordum.
Adamlar böyle.
Neymiş? Kendi çalacakmış. Yok öyle bir şey. Ben çalacağım. Hemen şöyle envanterimizi düzenleyelim. Gidelim, tuzağımızı da alalım. Tuzakları aldım. İnşallah yine karşımıza secret gelir de çalabiliriz.
Tung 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 sahur.
Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama biz zaten bu altın lavakkayı geri aldık.
Tung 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 sahur.
Şu an Salih'in abisinin hesabında duruyor.
Tung tung sahur. Tung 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 sahur.
Arkadaşlar en değerli veya secret'ınızı falan buradaki en üst kata koyun. Buradan çalmaları neredeyse imkansız. Ben rebirth atınca bütün paralar gitti.
Chimpanzini bananini.
E bu ekipmanları almak için de para lazım. O yüzden Salih ve sen itemlerini bana verdi. Görmüş olduğunuz gibi para kasıyorum.
Bananini.
Salih'e buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Evet Salih, şimdi kimde neler var çalalım.
Arkadaşlar daha demin de bunu çaldık.
Bakıyorum.
Gold Tralelo'yu. Bu da yoldan geldi, Coco Fanta'nın Diamond'ı.
Bu server noob.
O zaman biz bir server değişip gelelim mi? Hemen şöyle serverımızı değişelim arkadaşlar. Sadece sen bir server'a gir.
Tamam. Dur, durdurdun mu?
Aa, devam ediyoruz. Arkadaşlar daha dün attım bütün videoları. Onları da izlemediyseniz izleyin. Güzelce ne çalmaya çalıştık. Benim bütün her şeyim gitti. Eğer izlerseniz görebilirsiniz. Herkes artık çıkıyor serverdan eşyaları çalınırken. Sen bana gene uzaksın. Sen gene en sondasın.
Ben en baştayım.
Ha, o zaman ben en sondaymışım ya, pardon.
Mustafa yardıma gelir misin?
Hemen geliyorum. Şunları alayım.
Çaldı.
Tamam, biz ondan geri çalarız. Çıkmazsa eğer. Çıkarsa çalmak tabii ki de çok zor olacak.
Benim tam yanımda adam.
Ben ona body swap atarım, sen çalarsın.
Tamam. Edeyim de elime şeyleri.
Arkadaşlar çaldığımız trailer'ı geri çalındı. Şimdi bunu e, tekrardan çalmaya çalışacağız.
Son yüz altı saniyesi.
Adamın rebirth de bayağı varmış. yedi rebirth var. Ben şöyle tuzaklarımı bir hazırlayayım. Şöyle ikisini de envanterde dursun. Arkadaşlar neden envanterde durduğunu da söyleyeyim.
Çıktı.
Aa, çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bundan bahsediyordum. Korkup çıkıyorlar. Neyse de çalarız, sıkıntı değil. Alt tarafı altın tralele. Aha.
Aha, aha pro girdi.
Arkadaşlar çok iyi birisi girdi. Hemen senin içeri girip eline alman lazım. Çıktı. Arkadaşlar herkes çıkıyor ya.
Girdi, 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 girdi.
Sen elini al hemen. Dondurdum. Çabuk elini al. Tutturamadım. Hah, tuzağa düşürdüm onu.
Bana vuruyor. Dondurdum.
Tamam, elini al. Ben onu çekeceğim.
Aldım.
Oh, adamı tam kapatırken çektim. Şansa bakar mısınız arkadaşlar?
Ya bana vurdu ya.
Ben şöyle elimi alayım da ne olur ne olmaz çıkar şimdi.
Poki'ye devam. Vurdu adam bana.
Arkadaşlar dışarıdakilerin keşke müdahale edememesi lazım ya bence, ben öyle düşünüyorum.
Ondan tekrar çalmaya.
Şimdi ondan tekrar çalmaya çalışacağız. Ben yerimi kapatıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden çalmaya çalışacağız. Arkadaşlar böyle alt tarafıma kötü şeyleri almamın sebebi adamların noob sanması beni. Ve yukarıdan
Mustafa sen adamı altta dur, dondurman lazım. Altta dondur ama. Yukarısında ne var görmem.
ne var bakayım.
Kayıp.
Oo arkadaşlar adamda Los Tralelitos var. Salih onu elime ben alayım mı diye düşünüyorum. Benim yerim daha yakın ya.
Olur. Hadi gir. Ben adamı donduracağım.
Sen alt katta şey yap. Ben şöyle taret koyayım. Sen alt kata in.
Alt kattayım. X X burada. Ya donduramadım.
Şöyle bir dondurucu attım arkadaşlar.
Tralaleritos.
Hemen alman lazım. Adamı tuzağa düşürdüler.
Gidiyorum şu an. Arkadaşlar Los Tralelitos çalıyorum.
Ben adama vuruyorum.
Arkadaşlar çaldım. Los Tralelitos çaldım arkadaşlar. Arkadaşlar Los Tralelitos'u şu an aldım. Burada.
Hemen serverdan çıkmamız lazım. Çık. Arkadaşlar şu an inanamıyorum. Los Tralelitos çaldık. Bu çok iyi oldu. Şimdi böyle düşük kişili bir server arayacağız. Sonra bunu abisinin hesabına vereceğiz. Ki bizden çalınmasın. Hatta bunu iki K'ya da verebilirim.
Mustafa.
Aslında abine versek daha iyi olur. Evet, abine verelim.
Çok kötü bir haberim var.
Ne oldu? Şu an sesinde problem var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi Los Tralelitos çaldık. Görüşürüz bir dahaki videoda.